Conviction, spesifik olarak Lost Children mini arkı. Yalan olmasın, Golden Age'i bitirdikten sonra Berserk'e karşı içimde çok büyük bir korku baş göstermişti. Berserk'in Golden Age'in sonuna kadar olan kısmı okuduğum tüm fantezi hikayeleri arasında ilk 10'u, belki de ilk 5'i zorlayabilecek kadar iyi bir hikayeydi. Dolayısıyla hikayelerden az çok anlayan biri olarak her çıkışın bir inişi olduğunu ve hiçbir zaman hikayenin aynı kalite seviyesini sonsuza dek koruyamayacağını biliyordum. Golden Age'den sonra da Berserk'in başına bunun gibi bir şey gelebileceğini hissedebiliyordum ama yorumlarda Conviction'ın Golden Age'den bile daha iyi olduğunu savunan insanlar gördükçe belki de korkularımın boşa olduğunu düşünmeye başlamıştım. Ama arada gelen tek tük de olsa Berserk'in kalitesinin cidden Golden Age'den sonra düşüşe geçtiğini söyleyen yorumlar gördükçe de korkularım tekerrür ediyordu. O yüzden yapabileceğim tek şey arkı okuyup kendi başıma karar vermekti. Ve içgüdülerimde ne yazık ki çok yanılmamışım. Lost Children kesinlikle Berserk'in bu noktaya kadar oluşturduğu standartların çok çok altında kalan bir ark. Dislike basıp yorumlarda küfür etmeden önce hayır, bu ark kötü bir ark değil. Benim gözümde hala 10 üzerinden 7'lik bir ark ki MyAnimeList'teki puanlarıma bakarsanız bunun benim skalamda vasat üstü olduğunu görebilirsiniz. Vasat ortalama demektir bu arada, lütfen yanlış kullanmayın. Söylediklerimden yola çıkarak Lost Children arkını Golden Age'in gölgesinde kaldığı için böyle kötü gördüğümü düşünebilirsiniz. Bu kısmen doğru olsa da objektif olarak bakmaya çalıştığımda bu arkta Miura'nın yaptığı çok ciddi bazı hatalar olduğunu ve bunun da serinin kalitesinin düşmesine sebep olduğunu görebiliyorum. Berserk incelemeleri şüphesiz kanalımdaki en çok izlenen seri. Gerçi şu anda tembelliğimden başka seri de yok ama olsun. Ve ben de bu videoların popülerliğine binaen bu hataları görmezlikten gelip Berserk'in ne kadar mükemmel olduğuna dair circle jerk yapmaya devam edebilirdim. Hatta bu videonun ilk yazdığım metninde birazcık öyle de yaptım. Çok negatiflerden bahsetmeyip sadece olumlu kısımlarına odaklandım. Ama bu pek benim tarzım değil. Eğer öyle olsaydı Reddit'teki boktan Hunter x Hunter teorilerini Türkçe'ye çevirip önünüze sunar ya da asla herhangi bir yaratıcılık gerektirmeyen en iyi 10 bilmem ne videoları yapar dururdum. Ama böyle şeyler yapmak istemiyorum. O yüzden umarım bu videoda büyük oranda olumsuz yorum yapmamı mazur görürsünüz. Tabii ki bu demek değil ki videoda sadece olumsuz yorumlar var. Hayır, Miura hala çok iyi bir hikaye anlatıcısı ve bu arkta da bunu bize çok iyi gösterdiği birden fazla yer var ve bunları da konuşacağız. Her neyse, çok uzatmadan Lost Children. Öncelikle incelemenin ana kısmına geçmeden önce küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu videoda Guts'ın iç dünyasına dair pek konuşmayacağım. Çünkü Golden Age'den sonra hikaye kronolojik olarak Kara Kılıç Ustası arkının hemen sonrasına atladığı için Guts'ın karakteri o dönemde hemen hemen aynı. O videoda Guts'ın kişiliği ve iç çatışmalarına dair uzun uzun konuştuğumdan bu videoda kendimi tekrar edip vaktinizi çalmak istemiyorum. Hafızasını tazelemek isteyen ya da o videoyu hiç izlemeyenler Kara Kılıç Ustası videosuna gidebilir. Kaldı ki Guts bu arkın ana karakteri bile değil. O yüzden üstüne önceki videolarda konuştuğumuz kadar konuşacak fazla içerik de yok. Bir de önceki videolarda yaptığım gibi hikaye örgüsüne göre gitmek yerine hikayeyi bir bütün olarak inceleyeceğim. Çünkü olay olay giderek inceleyecek kadar uzun bir ark değil bu kesinlikle.
Benim bu arkla ilgili en büyük sıkıntım teması ve işlediği konular gereği Berserk'in en karanlık ve seinen demografisine en çok hitap eden arkı olmasına rağmen hikayesi ve olay örgüsü olarak bu arkın tipik bir shonen arkı olması. Yanan çocuk cesetlerini, insan yiyen canavarları ve diğer bilimum karanlık olayları çıkarttığınızda elinizde kalan şey basit bir shonen hikaye örgüsü çünkü. Hayatınızda herhangi bir shonen serisi izlediyseniz ya da okuduysanız hemen hemen hepsini okumuşsunuz demektir. Hepsinin hikaye beatleri birbirinin aynısı olur. Beatler hikaye anlatımında anlatının büyük oranda değiştiği yerleri simgeler ve tüm shonenler benzer bir beat sistemi üzerinden ilerler. Örnek verecek olursam çoğu shonen animesinin ilk bölümüne baktığınızda bölümün sonunda her zaman Call to Adventure ya da Maceraya Çağrı adında bir beat görürsünüz. Ana karakter yaşadığı bir olay sonucu mecburen bir maceraya çıkmak zorunda kalır ve hikaye başlar. Naruto'nun Kagebunshin parşömenini çalıp öğrenmesi, Shanks'ın Luffy'yi korumak için kolunu feda etmesi, Itadori'nin Sukuna'nın parmağını yemesi gibi ana karakterlerin hayatını tamamen değiştiren olayları düşünebilirsiniz. Ya da ana karakter kendine ya da bir başkasına çok büyük bir söz verir ve hikayenin geri kalanında bu sözü gerçekleştirmek için uğraşır. Hokage olacağım, Korsanlar Kralı olacağım, bir numaralı kahraman olacağım, avcı olup babamı bulacağım gibi gibi. Birçok shonen'in de benzer beatler üzerinden ilerlemesi, bir shonen okuduğunuzda az çok diğer shonenlerin hikayelerinin nasıl ilerleyeceğini, hatta bu seriler klişelerle dolu olduğu için bir sayfayı çevirmeden sonraki sayfada sizi nasıl bir şeyin beklediğini bile bilmenize neden olur. Aynı şekilde bu seriler çok benzer troplarla dolu olur. Biliyorum çok fazla İngilizce kelime kullanıyorum ama bunların pek Türkçe karşılığı yok. Tropları hikaye anlatımlarında sürekli tekrar eden klişe olaylar olarak düşünebilirsiniz. Ana karakterin Kakashi, Gandalf, Obi-Wan, Gojo gibi bir akıl hocasıyla karşılaşıp onların altında eğitim alması, Sasuke veya Bakugo gibi ana karaktere rakip olacak ikinci bir ana karakter olması gibi şeyleri düşünebilirsiniz troplarda. Dolayısıyla çoğu shonen'de benzer troplar kullanıldığından genelde bir kişinin ilk izlediği ya da ilk okuduğu shonen serisi ömrü boyunca onun en sevdiği shonen olur. Benim için bu Naruto'ydu ve sonrasında okuduğum hiçbir shonen serisinden aynı zevki alamadım çünkü bunlar neredeyse birebir aynı hikayeler. Kimisi için bu One Piece olur, kimisi için Bleach, günümüz gençleri için belki Boku no Hero Academia, Jujutsu Kaisen ya da Demon Slayer. Velhasıl Lost Children'da olan şey de tam olarak bu. Diğer shonenler kadar bariz bir hikaye örgüsü yok ama bir düşünün. İğrenç bir hayat yaşayan Jill adındaki küçük bir kız bir gün kaderini değiştirecek bir şekilde kaçırılır ve ona az çok akıl hocalığı yapacak bir figür, yani Guts tarafından kurtarılır. Daha iyi bir hayat yaşamak isteyen Jill, yanında sadece okuyucuyu güldürmek için bulunan ve komik relief bir karakter olan Puck'la birlikte köylerine yapılan saldırının kaynağına gider. Burada köylerine saldırı yapan Rosie'nin aslında o kadar da kötü biri olmadığını, sadece içinde büyüdüğü kötü çevrenin bir ürünü olduğunu ve backstory'sinin çok hüzünlü olduğunu öğrenirler. Bu Berserk standartlarında özellikle Golden Age gibi mangalardaki hikaye anlatımını yeniden yazabilecek kadar kaliteli bir arktan sonra çok klişe kalıyor. Bir şeyin klişe olması onun kötü olduğu anlamına gelmez, yanlış anlaşılmasın. Zira usta bir yazar en klişe tropları bile alıp çok güzel hikayeler anlatabilir.
Ama Berserk gibi hikaye anlatımı konusunda zirveye oynayan bir eserde birden böyle bir hikayeye tanık olmak birazcık garip kaçıyor. Bu shonen hissiyatına en çok katkı sağlayan şeylerden biri de Lost Children'daki edgy'lik. Edgy'nin ne demek olduğunu anlatmama gerek yoktur ama yine de sırf karanlık ve havalı görünmek adına karanlık ve havalı olan şeyler diyebiliriz. Bir hikaye anlatıcısı olarak yarattığınız dünyanın karanlık olduğunu bize cidden ustalıkla yazılmış hikayelerle anlatmak yerine ucuza kaçarsanız insanlardan genellikle edgy damgası yiyebilirsiniz. Bir karakterin kötü olduğunu bize kompleks bir şekilde anlatmak yerine o karaktere sokakta kedi köpek tekmelettirirseniz mesela o karakter edgy olur. Ya da sırf havalı olsun diye kapşonunu çekip duvarlara yaslanan bir karakter varsa yine aynı şekilde. Berserk dışarıdan bakıldığında edgy olarak görülebilir ama Kara Kılıç Ustası incelememi izlediyseniz orada Miura'nın Guts'ın edgy olarak nitelendirdiğimiz özellikleriyle aslında ne kadar derin bir karakter yarattığını anlatmıştım. Çünkü evet, Berserk karanlık bir seri olsa da bu karanlık olaylar hikayede sadece bakın bu dünya ne kadar karanlık he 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 demek için bulunmuyor. Aksine bu olaylar ya insanlığa dair sosyolojik mesajlar veriyor ya da direkt olarak karakterlerin iç dünyasını etkiliyor ve onları geliştiriyordu. Bu arkta ise Miura yine bunu yapmaya çalışsa da ne yazık ki bunu pek başaramıyor. Bunun en güzel örneği Jill ve Puck'ın elflerin yaşadığı ormana gittiklerinde tanık oldukları sahne. Burada aslında kaçırılan çocukların reenkarne olmuş halleri olan elfler savaşçılık oynuyorlar ve Puck ile Jill kısa zamanda bunun basit bir oyun olmadığını anlıyor. Elfler oyun olarak nitelendirdikleri bu savaşta birbirini ciddi anlamda öldürüyorlar ve birbirlerine zulmediyorlar. Ve tam da bu sahnede hayatımda gördüğüm en ama en edgy sahnelerden birisi gerçekleşiyor. Jill bu olanları sorguladığında Rosine onlara gelip ama insanlar da bunu yapıyor, insanlar da birbirlerini sebepsiz yere öldürüyor tarzı cümleler kuruyor. Berserk için bunu diyeceğimi beklemiyordum ama cümlelerden birisi o kadar cringe ki resmen saçımı başımı yolacaktım. Cümle birebir şu şekilde. Ya biz sadece insancılık oynuyoruz aslında. <sighs> Hani anlıyor musunuz? Hani evcilik, insancılık, hani insanlar birbirini öldürüyor mesajı falan. Anladınız. <laughs> Yetmezmiş gibi sonrasında da insanlar birbirini öldürüyor, insanlar açlık falan çekiyorlar tarzı konuşmaya devam ediyor ve savaşın anlamsızlığını ve asıl canavarın insanlar olduğunu anlatmak hikaye anlatımında oldukça yaygın bir trop. Ve bunu konu almak kendi başına kötü bir şey değil kesinlikle. Fakat böylesine derin bir konu oldukça tehlikeli. Çünkü bunu ustalıkla anlatmazsanız bu arkta olduğu gibi derin bir konuyu ele almaktan ziyade sadece edgy oluyorsunuz. Bakın aslında kötü olan insanlıkmış diyerek bunu gözümüze sokmak bir yazarın yapabileceği en amatör şeylerden birisi. Ve bunu bu kadar üzücü yapan şey de Miura'nın amatör bir yazar olmaması zaten. Aksine her 5 dakikada bir adamın ne kadar usta bir hikaye anlatıcısı olduğunu söylemekten dilimde tüy bitti. O yüzden bu kalibredeki bir yazarın derin bir konuyu böylesine basite indirgeyerek anlatması beni cidden çok üzdü. Hatta bu cringe dediğim sahnede bile Miura'nın ustalıklarından küçük kırıntılar görebiliyoruz. Bu savaş sırasında elflerden birisi iğnesini çıkartıp yetişkin saldırısı diye bağırarak iğnesini bir başka elfin malum bir yerine sokuyor. Bu başta çok üstünde durmayacağınız bir sahne olsa da birazcık kafa yorunca bu elfin insan olduğu dönemde yetişkinler tarafından tecavüze uğradığını anlıyorsunuz. Yetişkin saldırısı diye bağırması da bu yüzden, çünkü yetişkinler aynısını ona yapmış çocukluğunda. Bu sahnenin ne olduğunu anladığınızda resmen kanınız donuyor çünkü insanlığın ne kadar kötü olduğunu tek bir cümleyle hiç olmadığı kadar iyi anlatıyor Miura burada. Ve asla bakın insanlık aslında çok kötü çünkü tecavüz falan var kalitesizliğinde de yapmıyor. Sadece tek bir cümleyle, tek basit bir cümleyle bir çocuğun hayatında yaşadığı tüm zorlukları, insanlığın tüm çirkinliğini, dünyanın tüm karanlığını muazzam özetleyebilecek kadar usta bir yazar Miura denen bu adam. O yüzden Rosie'nin çıkıp edgy bir şekilde insanlığın ne kadar kötü olduğunu anlatması, shonen hikayelerinde görmeyi bekleyebileceğimiz kalitesizlikte ve Miura'ya yakışmayan bir hikaye anlatımı. Değinmek istediğim ve bu arktan pek keyif almamama sebep olan bir diğer şey ise Guts'ın bu arkta ana karakter olmaması. Evet, Guts'ı sık sık görüyoruz ama bir karakteri sık sık görmemiz onu ana karakter yapmaz. Bir karakterin ana karakter olabilmesi için hikayenin onun gözünden anlatılması gerekir. Ve her ne kadar Lost Children'da bunu Guts üzerinden gördüğümüz yerler olsa da hikayenin asıl odağı her zaman Jill ve Rosine'de. Hatta bundan yola çıkarak Kara Kılıç Ustası arkında ana karakterin Guts değil Puck olduğunu söyleyebilirim belki ama Kara Kılıç Ustası arkında bu arkta olmayan bir şey vardı. Puck sayesinde Guts'ın iç dünyasına dair çok büyük ipuçları edinebiliyorduk. Ama bu arkta Jill bunu başarabilen bir karakter değil. Zaten başarmasına gerek de yok çünkü videonun başında dediğim gibi Guts'ın iç dünyasını zaten Kara Kılıç Ustası arkından biliyoruz. Bu arkı onun gözünden görmememiz için hiçbir sebep yok aslında. E diyeceksiniz Guts'ı zaten biliyoruz, biraz da farklı karakterler görsek kötü mü olur? Normal şartlarda olmaz tabii ki ama Berserk tamamen Guts'ın hikayesinden ibaret bir seri. Griffith ve Casca gibi önemli ikincil karakterler olsa da bu karakterler her zaman Guts'ın hikayesini ilerletmek için var olan karakterlerdi. İyi yazılmış karakterler evet ama asla spot ışığını Guts'tan çalmıyordu bu karakterler. Aksine öne çıktıkları tüm sahnelerde Guts'ın karakterini ve hikayesini çok daha ileriye taşıyorlardı. Bu bağlamda Berserk bu noktaya kadar hep Guts'ın etrafında dönen bir coming of age serisiydi ve birden odağın ondan alınıp daha önce hiç görmediğimiz bir karaktere verilmesi ne yazık ki okuma zevkini çok büyük oranda azaltıyor. Belki Jill ve Rosine karakteri daha önceden tanıdığımız karakterler olsa bunda çok bir sorun olmayabilirdi ama yalan olmasın. Daha 2-3 bölüm önce karşılaştığımız bir karakteri ben çok da umursayamadım. Bu karakter ileride önemli bir karakter olsa ve cidden ana ekibe katılsa da bir sıkıntı olmazdı bu hikayede ama sırf merakımdan bir arkadaşıma sordum ve bu karakteri bir daha görmüyormuşuz seride. Guts'ın bu arkta hiçbir karakter gelişimi almadığını da düşünürsek bu ark koca bir filler arkından ibaret oluyor kısaca. Ne demek karakter gelişimi almıyor falan diyorsanız büyük ihtimalle Kara Kılıç Ustası arkını doğru dürüst okuyamamışsınızdır bu arada. Çünkü Guts, Lost Children'ın sonunda gösterdiği insani duyguları Kara Kılıç Ustası'nda zaten gösteriyordu gayet. Çocukları ve elfleri öldürürken kusması bile Black Swordsman arkında birebir vardı. Kısaca bizim için yeni hiçbir karakter gelişimi yok Guts için. Kesin ama bu ark Guts'ın daha insancıl olma yolunda attığı ilk adım. Arkın geri kalanında çok değişecek karakteri tarzında bir yorum gelecek. O yüzden onu da cevaplayayım. Hayır, bu Guts'ın karakter gelişiminde attığı ilk adım falan değil kesinlikle.
O adımı Kara Kılıç Ustası sonunda Teresia ile gayet de atmıştı. Dolayısıyla bu arkta karakteri bir nevi sıfırlanıyor ve aynı adımı tekrar atıyor. Bu arkla ilgili zaten en büyük problemlerimden biri de bu. Miura Kara Kılıç Ustası arkında Guts'ın yaşadığı tüm karakter gelişimi olmamış gibi davranıyor ve bize aslında aynı karakter hikayesini bir daha okutuyor. Teresia ve Jill karakterlerinin hikayedeki amaçları tıpatıp aynı. Guts'ı daha insancıl bir yola sokmak. Shonen yorumuma geri döneceğim ama bence bunun sebebi Miura'nın okuyucu kitlesini hafife almasından kaynaklanıyor. Kara Kılıç Ustası'nda Guts'ın iç dünyasını anlamak çok daha zordu çünkü Miura bunu incelikle yapıyordu ve bilinçli bir okuyucu değilseniz kaçırmanız oldukça kolaydı. Bu yüzden Miura bu hikayede dur ya biraz da herkesin anlayabileceği bir şekilde anlatayım demiş gibi hissettiriyor ki bu da okuyucuyu biraz salak yerine koymak oluyor. Salak yerine konulmak da kötü hissettiriyor bir okuyucu olarak beni. Kara Kılıç Ustası arkını boşuna mı böyle dikkatli okudum ben diye sorarlar adama. Neyse birazcık da Puck'tan bahsedelim. Kara Kılıç Ustası arkında Puck'ı ne kadar sevdiğimi söylediğimde hem yorumlarda hem de seriyi daha önce okumuş arkadaşlarım tarafından tadını çıkart, ileride sadece komedi olsun diye koyulmuş boş bir karaktere dönüşüyor tarzında yorumlar alıyordum. Ve <laughs> haklılarmış. Normalde hikayedeki amacı Guts'ın kendi etrafına inşa ettiği duvarları yıkmak olan Puck, bu arkta ucuz hareketler yaparak okuyucuyu güldürmek dışında hiçbir işe yaramıyor. Bu çok üzücü bir şey çünkü Ark'ın elf odaklı bir ark olduğunu düşünürsek Puck'ın parlaması için çok fazla fırsat yaratabilirdi Miura ama yaratmamış. Öte yandan Puck'ın ana ilham kaynağına baktığımızda bu daha komedi odaklı versiyonunun çok daha tutarlı olduğunu görüyoruz. Puck İngiliz mitinde karşımıza Robin Goodfellow ismiyle de ara sıra çıkan bir figür ve bu figürün tüm olayı bir peri olarak şakalar yapıp yaramazlık yapmak. Hatta en bilindik versiyonlarından birisi yakın zamanda Kulis Sanat Tiyatrosu'nun da oynadığı ve benim de keyifle izlediğim Shakespeare'in A Midsummer Night's Dream tiyatro oyunundaki versiyonudur ve burada da Puck'ı Periler Kralı Oberon'un peşinde dolanan bir hizmetçi olarak görürüz. Oberon ve Puck arasındaki ilişki Guts ve Puck arasındaki ilişkiye hafiften benzer olsa da Shakespeare'in Puck'ı çok daha itaatkar. Ama yine de karşısına çıkanlara eşek şakaları yapan deli dolu bir tip ve folklorda böyle resmedildiği için de bu arktaki Puck gözüme çok da batmadı, yalan olmasın. Ama şahsen Kara Kılıç Ustası'ndaki halini hala bu haline tercih ederdim. Orası da ayrı. Peki bu arkta hiç mi iyi bir şeyler yok? Tabii ki var. Griffith ve Kara Kılıç Ustası arkındaki Kont'u saymazsak şu ana kadar gördüğümüz tüm kötü adamlar oldukça yüzeysel ve basitti. Rosin karakteri ise bize Apostle'lara dair yeni bir bakış açısı kazandırıyor. Kimsenin kötü doğmadığını, Apostle gibi Berserk evrenindeki en kötü varlıkların bile aslında yaşadıklarının bir ürünü olduklarını bize çok daha güzel gösteriyor bu ark. Gerçi bunu Kont karakteriyle de yapmıştı ama olsun. Yine de tekrar okuması hoş. Diyeceğim o ki Rosin'in okuması oldukça ilginç bir karakter. Yaptıklarını tasvip etmeseniz bile neyi neden yaptığını, neden böyle birine dönüştüğünü çok daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ki bu da bir kötü karakteri iyi yapan yegane şeylerden birisidir. Ama az önce de dediğim gibi sürekli ucuz diyaloglarla insanlığın kötülüğünden bahsetmesi yüzünden Rosin'i ne yazık ki çok da ciddiye alamıyoruz. Buna rağmen Rosin bize şu ana kadar serideki saf aksiyon olarak en iyi savaşı veriyor. Şu ana kadar bana en sevdiğim savaşı sorsanız büyük ihtimalle bende duygusal olarak bıraktığı etki yüzünden Guts'ın 100 kişiyle tek başına karşılaştığı savaşı söyleyebilirim.
Ama adrenalin dolu, saf aksiyon olarak Rosine ve Guts'ın arasındaki savaş Miura'nın şu ana kadar istisnasız yazdığı en iyi ama en iyi savaş. Çizim olarak da aynı şekilde bu arkta Berserk'in en iyi çizimlerine tanık oluyoruz ve bu çizimler böylesine yaratıcı bir savaşla birleşince ortaya manyak şeyler çıkartıyor. İnsanlık kavramı bu arkta oldukça öne çıkan bir şey ve Guts'ın bu arktaki ana iç çatışması insanlığını yavaş yavaş kaybetmesi. Miura da bunu Guts vs. Rosine'deki çizimleriyle öyle bir gösteriyor ki bize Guts'ı her gördüğünüzde içinizin ürpermesi işten bile değil. Sık sık Guts'ın yüzünü detaylıca çizmek yerine suratını tek bir gözü gözüken bir karanlık olarak çizmeyi tercih ediyor Miura ve bu da dolayısıyla Guts'ın yavaştan öldürdüğü Apostle'lardan bile daha vahşi bir canavara dönüşmesini pekiştiriyor. Çocukların cesetlerini ısırıp parçalaması, üzerindeki alevleri doğmamış bebek kanıyla söndürmesi gibi sahnelerden zaten bahsetmiyorum. Aynı zamanda bu fight'ın bu kadar iyi olmasının sebebi Guts'ın Rosine'i yenebilmesi için ciddi derecede strateji yapması gerekmesi. İstisnaları var elbette ama şu ana kadarki tanık olduğumuz savaşlar biraz daha kılıcını daha güçlü savuran kazanır tadındaydı. Ama bu savaşta Rosine'in ses hızını aşabilmesi ve dolayısıyla Guts'ın onu duyamadığı için dezavantaja düşmesi gibi oldukça iyi düşünülmüş olaylar sonucunda Guts'ın Rosine'i yenebilmesi için beynini kullanması gerekiyor. Çok ilginç bir cümle kurdum ama demeye çalıştığım şeyi anladınız. Karakterlerin zekasını kullanması gereken savaşlar da her zaman ama her zaman okuyucu için daha heyecanlı olur. O yüzden aralarındaki savaşı okumak inanılmaz keyifli. Üstüne üstlük bence Rosine şu ana kadar Guts'ın karşılaştığı rakipler arasında sinerjisi Guts'la en çok uyuşan karakter. Sinerji doğru kelime değil belki ama Rosine Guts'ın içindeki insanlık çatışmasını çok daha iyi bir şekilde açığa vuruyor. Guts'ın çocuklara karşı ne kadar hassas olduğunu Kara Kılıç Ustası'nda konuşmuştum. Orada da kendisine yardım eden çiftçi ailenin kızını öldürmek zorunda kaldığında bunu yapamamış ve artık zombileşmiş küçük kızın kılıcını bedenine saplamasına izin vermişti. En sonunda onu öldürmek zorunda kalmış ve bunun sonucunda kusmuştu. Bu sahne hala benim serideki en sevdiğim 3 sahne arasına girebilir. İnsanlar Kara Kılıç Ustası arkından niye çok hoşlanmıyor cidden anlamıyorum. Bence Guts'ın karakterinin şüphesiz en güçlü olduğu ark o arktı. Neyse şu an konudan çok sapıyorum. Bu arkta da Guts'ın çocukları öldürdükten sonra defalarca kustuğunu görüyoruz ki bunun sebebi aslında çok basit. Yani evet, çocuk öldürmek genel olarak mide bulandırıcı bir şey. Ama Guts'ın çocuk yaşta yaşadıklarını düşününce çocukların yapısal olarak ne kadar zayıf ve savunmasız olduklarını, ne kadar masum olduklarını bildiği için her ne kadar kendini vahşi bir canavara dönüştürmek istese de konu çocuklara gelince bunu pek başaramıyor. Rosine'i öldürmek için birden fazla şansı olsa da kendisini sürekli istemeden tutuyor ve bir türlü kazanamıyor bu yüzden savaşı. Bu yüzden bence Guts'ı savaşırken en çok psikolojik olarak en çok zorlayan karakter kesinlikle Rosine. Biliyorum bu videonun formatı karman çorman oldu ama biraz daha geriye döneceğim. Ark'ın hemen başlarında Jill'in anlattığı kısa bir masal var. Dışlanmış Peacock adında bir masal. Bu masal özünde Rosine'in favori masalı olarak bize Rosine karakteri hakkında daha fazla ipucu veren bir masal. Ama bu öyküyü okurken bu masalın aslında bizzat Guts'a anlattığını düşünmeden de edemedim. Hatırlamıyorsanız eğer masal şu şekilde.
Bir köyde Peekaf adında kırmızı gözlü ve sivri kulaklı bir çocuk varmış. Peekaf dış görünüşü yüzünden arkadaşları tarafından sürekli dışlanırmış ve insan olmadığı söylenirmiş. Ailesi onu oldukça sevse de Peekaf onların gerçek annesi babası olmadığını, bu köye ait olmadığını düşünmeye başlamış. Kendi anne babasının ve köydeki diğerlerinin Peekaf gibi gözleri ya da kulakları yokmuş. O yüzden bir gün gerçekten ait olduğu yeri bulmak adına köyden ayrılmış ve elflerin ormanına gitmiş. Peekaf bu ormanda cidden elflerle karşılaşmış. Tıpkı kendisi gibi kırmızı gözleri ve sivri kulakları varmış bu elflerin. Ama aynı zamanda elflerin kanatları da varmış ve Peekaf'ı görünce sen bizden değilsin, senin bizim gibi kanatların yok demişler. Sonra da ona gerçeği anlatmışlar. Peekaf doğduğunda çok hastaymış ve annesiyle babası çocuklarını ölüm döşeğinden kurtarmak için elflere başvurmuş. Elfler isteklerini kabul etmiş ve çocuğu kurtarmışlar ama yan etki olarak çocuğun gözleri ve kulakları elflere benzemiş. Ailesinin aslında onu ne kadar sevdiğini ve ait olduğu yerin kendi köyü olduğunu anlayan Peekaf köyüne geri dönmüş. Ancak elf ormanı büyülü bir orman olduğu için geri döndüğünde dışarı dünyada 100 sene geçmiş ve Peekaf'ın tanıdığı herkes ölmüş. Peekaf o kadar ağlamış ki zaten kırmızı olan gözleri daha da kızıla boyanmış. Biraz düşünün. Bu hikaye Guts'ın Şahinlerden ayrılış hikayesinin hemen hemen aynısı. Guts kendini Şahinlere ait hissetmiyor ve tek bildiği şey kılıç sallamak olduğu için ait olduğu bir yer bulmak adına Şahinlerden ayrılıyor. Ancak ait olduğu bir yer bulamıyor ve geri döndüğünde Casca ile yakınlaşıp ait olduğu yerin her zaman Şahinler ya da en azından Casca'nın yanı olduğunu anlıyor. Tabii ki geri döndüğünde her şey için çok geç oluyor. Çünkü çok kısa zamanda tıpkı Peekaf gibi tanıdığı herkesi Eclipse'le beraber kaybediyor. Tıpkı Peekaf'ın herkesi kaybetmesinin sebebinin köyünden ayrılması olduğu gibi Griffith'in yakalanıp en nihayetinde Eclipse'e sebep olması da Guts'ın Şahinlerden ayrılması yüzünden. Bu bağlamda belki de Rosine ve Guts arasında bir paralel çizebiliriz. Tek fark Rosine orijinal masalda Peekaf'ın gerçek anne ve babasını elf ormanında bulduğunu ve sonsuza dek mutlu yaşadıklarını söylüyor. Yani Rosine dünyayı biraz daha toz pembe olarak görürken Guts ise gerçeğin çok daha acı verici olduğunu ve masallarda olsa bile bu dünyada mutlu son diye bir şey olmayacağının farkında. Çünkü bunu bizzat kendi yaşamıştı. Tüm bu olanlar da bizzat arkın hemen sonundaki bana kalırsa Berserk'in şu ana kadarki en iyi sahnesine bağlanıyor. Kaçabileceğim bir cennet yok. Biliyorum bu ark hakkında çok negatif konuştum ve dediklerimin hala arkasındayım. Ama tüm negatif görüşlerime rağmen bu arkın sonundaki sahne Miura'nın şu ana kadar yazdığı istisnasız en iyi sahne olabilir. Berserk'i okumamış olsanız bile illaki bu paneli bir yerlerde denk gelmişsinizdir. Ben daha önce defalarca kez görmüştüm ve üstüne çok kafa yormamıştım. Ama şimdi seriyi okuyunca bu panelin neden bu kadar popüler olduğunu anladım. Guts, Rosine'i öldürdükten sonra oradan ayrıldığında Jill de onun peşinden geliyor ve Guts'ı karanlık bir mağarada yakalıyor. Rosine ve Jill aileleri tarafından şiddet gören ve kendi hayatlarından nefret eden iki karakter. Bu yüzden Rosine ark boyunca Jill'e çok daha iyi bir hayat yaşatacağı konusunda söz verip duruyor.
Şu ana kadar yaptığı her şey aslında kendisi ve Jill için. Elflerin ormanlarında sonsuza dek mutlu olabilecekleri bir yer yaratmaya çalışıyor. Tabi Rosin öldükten sonra bu hayali suya düşen Jill de Guts'a onu da yanında götürmesi için yalvarmaya başlıyor. Ondan onu bu köy dışındaki nere olduğu önemli olmaksızın herhangi bir yere götürmesini istiyor. Guts da bunun üstüne kendi dünyasını Jill'e gösteriyor. Karanlıkta sürekli onu takip eden ve onu öldürmek isteyen ruhları, geceleri bir dakika bile uyuyamamasına sebep olan iblisleri. Ve en sonunda Jill'i peleriniyle kavrayarak o ikonik cümleyi söylüyor. Kaçabileceğin bir cennet yok. Dışarıda seni bekleyen tek şey savaş alanı. Evine dön. Çünkü burası benim savaş alanım. Senin savaş alanın ise senin kendi evin. Hayatta tükettiğiniz bazı eserler vardır ve hayatınızı adeta ikiye böler. O eserden öncesi ve o eserden sonrası olarak. Berserk'in bana yaptığı da tam olarak bu. Guts'ın hayattaki mücadelesini okurken defalarca kez bu serinin karakterime etki ettiğini ve hayata dair bakış açımı değiştirdiğini hissettim. Bu sahne ise şu ana kadar bunu en çok hissettiğim sahne olabilir. Hayatta bazen Jill gibi güçsüz düştüğümüz durumlar elbette oluyor. Hayatımızdan nefret ettiğimiz, kaçıp gitmek istediğimiz zamanlar. Bu metaforik bir kaçış da olabilir, ülkeden veya ailenizden kaçmak gibi doğrudan bir kaçış da. Ve bu durumlarda bizi kurtarması için başka birilerine sarılmak isteyebiliriz. Bizi içine düştüğümüz bataktan kurtaracak birinin gelmesi için dua ederiz belki. Ama Guts'ın dediği gibi hepimizin savaş alanları ve vermek zorunda olduğumuz savaşlar farklı. Guts burada bu cümleleri sarf ederken asla benim hayatım seninkinden daha kötü, git evinde otur tarzında konuşmuyor. Aksine kendi dertleri çok daha fazla olmasına rağmen Jill'in dertlerini de küçük görmüyor. Dertlerimiz ne kadar büyük ya da küçük olursa olsun her birimizin savaştığı savaş alanları var ve hayat ne yazık ki birinin bizi kurtarıp güllük gülistanlık yaşatabileceği kadar toz pembe değil. Yaşadığımız süre boyunca küçük ya da büyük savaşmaya devam edeceğiz ve eğer kaçabileceğimiz bir cennet varsa oraya kaçarak ya da biri bizi kurtararak değil, tırnaklarımızla kazıya kazıya ulaşacağız. Bu bölümlük benden bu kadar. Genel olarak ark hakkında olumsuz görüşlerim olsa da Miura ne yapıp edip beni yine arkın sonunda ağlatmayı başardı. O yüzden objektif olarak bu arka karşı negatif görüşlerim olabilir ama bu ark hala benim için Berserk'in diğer tüm arkları gibi hayatıma çok büyük etki eden bir ark oldu. Ayrıca siz yorumlarda yazmadan şunu da söyleyeyim. Guts'ı ark boyunca kovalayan Farnese ve ekibi hakkında kasıtlı olarak konuşmadım. Sonraki ark zaten onlarla ilgili olduğundan bol bol konuşacağız. Dolayısıyla yorumlarda bundan nasıl bahsetmezsin falan yazmanıza gerek yok. Conviction'ın ikinci chapter'ı Binding Chain'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.